Dönem olduğunu biliyoruz. Obsidyen ve çakmak taşlarını kullanarak e, çeşitli m, av aletleri geliştirmeye başlamışlar. Yani bildiğiniz bariz yontma taş dönemi aslına bakarsanız. E, bu dönemde tamamen tabii ki insanlar doğaya bağlılar. İklim soğuk, buzla kaplı, avcılık ve toplayıcılıkla hayatlarını sürdürüyorlar. Ne bulurlarsa onu yiyorlar ve uzun süre yürüyorlar. Bakın yani birkaç gün aç kalıyorlar. Hani şu an var ya mesela günümüzdeki intermittent fasting falan <laughs> aslında bu dönemde çıkmış diye düşünebilirsiniz. Yani aslında insanın üç öğün yemek zorunda olmadığını kanıtlayan bir dönem. Hani bu fitnessçılar falan da böyle buna bağlı kalıyorlar. Taş devri diyeti falan diye de karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Mağara duvarlarına hayvan ve av sahnelerini resmediyorlar. Biz bunlara fresk ismini veriyoruz biliyorsunuz. Uygurlarda fresko veya fresk yine ismini alacak. İlk çağ uygarlıklarında, eski çağda duvar resimlerine biz fresk adını veriyoruz. Mısır'da görülmekte. Ee, Orta Asya Türk devletlerinde görülmekte. Ee, bununla beraber eski çağdaki insanlarda yani görülmekte olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ateş ilk kez yine bu dönemde kullanılmaya başlanmış. Ateşin bulunmasıyla, tabii ki bu çakmak taşının kullanılmasıyla birlikte ateş bulunmuş. Böylece daha çok hem ısınmayı sağlamışlar, aydınlanmayı, pişirmeyi ve yırtıcı hayvanlardan da korunmayı sağlamışlar arkadaşlar. Evet, Orta Asya Türk devletlerinde, yani şöyle anlatalım Mustafa Hocam. İnsanlık tarihinde ilk kez e, yontma taş döneminde var olan duvar resimleri Uygurlarda e, hani biliyorsunuz tapınaklar yapılıyor. Yani oradaki duvarla eski çağ uygarlıklarındaki duvarlar aynı değil. Birisi mağara duvarına resim yapıyor. Uygurlar ise inşa ettikleri tapınaklara resim yapıyorlar. Bu durumda her ikisi de duvar resmi olarak adlandırıldığı için fresk ismini alıyor. Ama tabii ki aralarında bin yıllar var. Tamam mı? Yani biz Orta Çağ, şey, pardon, Orta Asya Türk devletlerinde ilk kez duvar resimleri dediğimizde Uygurları alıyoruz. Ama insanlık tarihinde ilk kez dediğimiz zaman tabii ki yontma taş dönemi, yani Paleolitik çağı, çağı alıyoruz. Ee, tamam mıyız arkadaşlar? Sonra devam ettik. Ezberlememiz gereken yine bu döneme ait Dursunlu fosil yataklarımız var ki insan yaşadığına ilişkin kanıtlar. Az önce de söylemiştim hatırlıyorsanız. Dursunlu fosil yatakları Konya'da. Bunlar arkadaşlar insanın yaşadığına dair ilk izler ama insan kemikleri yok demiştim. Yarımburgaz mağarasında ise Türkiye coğrafyası içerisinde bilinen ilk yerleşim merkezi burada biraz daha klan özelliği taşır. Yani birden fazla, bak on beş yirmi kişilik gruplara biz klan adını veriyoruz dedik. İlk klanların aslında Anadolu'da var olduğunu Yarımburgaz mağarasında görüyoruz. Antalya'daki Karain mağarasında ise ilk kez insan kemiklerinin var olduğunu görüyoruz demiştik. Bunların hepsi gördüğünüz gibi yontma taş dönemine ait olan özellikler arasında yer alır arkadaşlar.
Bundan sonra orta taş dediğimiz mezolitik dönem, yani epipaleolitik dönem olarak da adlandırılıyor. Yine mağaralarda ve kayalarda, kaya sığınaklarında yaşamak söz konusu. Bununla birlikte darananın obsidyen yontma şeyde kabataş çağındaydı farkındaysanız, yontma taş dönemindeydi. Şimdi mikrolit adı verilen arkadaşlar biraz daha yumuşak, biraz daha nasıl diyeyim şekil vermeye uygun olan e, taş şekli de yine mikrolitler kullanılmaya başlanmış. Bunlardan sadece insanlar işte ok uçları, e, işte şeyler, silahlar yapmakla kalmamışlar. Bazı figürinler de yani e, ikonlar da elde etmeye başlamışlar. Bu insanların böylece aslında ilk tapınma, inanma, put özelliklerini, hani böyle putperestlik aslında özelliklerini ilk kez gösterdikleri dönem olarak da düşünebiliriz. Yani mikrolit adı verilen e, bu taş şek- taşa şekil verme, aynı zamanda mikrolit yapısındaki taşlara şekil vermesiyle birlikte insanlar e, inanç özelliklerini de ilk kez göstermekteler. Bununla beraber bu döneme ait olan ilk yerleşim yeri ise Tacikistan'da bulunan Kuldara bölgesi. Bilmenizi istiyorum. Karşımıza çıkabilir. Mezolitik yani Orta Taş dönemine ait olan ilk insan yerleşim yeri bakın Anadolu değil, Tacikistan'daki Kuldara bölgesi arkadaşlar. Natufyen yerleşim bölgeleri az önce de söylemiştik. Bu bölgelerde ilk kez köpek ilk evcilleştirilen hayvan olmuş. Köpek dediği o dönemde şu an sokaktaki köpekler gibi değil. Bunlar bildiğiniz bayağı aslında kurtlar. Ee, ama bu ateşi de kullanmalarıyla birlikte insanlar kendilerini de korumayı öğreniyorlar. Ee, aç olan bu hayvanlar insanlara yaklaştığında acıyan, üzülen ve ya da kendi canını kurtarmak isteyen insanlar bu insan bu hayvanlara yemek veriyor. Yani bir nevi yedikleri etlerin kemiklerini veriyorlar. Ve bu hayvanlar buraya daha sık gelip insanlara zarar vermemeye başlıyorlar. Böylece köpek denilen sözde ama baya baya ulu kurtlar evcilleştirilmeye başlanıyor. Zamanla bu hayvanlar kendi yiyeceklerine sahip olmak adına bu e, var oldukları, yaşadıkları yer yeri korumaya başlıyorlar doğal olarak ve başka hayvan e, birliklerinden kendilerini koruyorlar. Aslında bu günümüzdeki de sokak hayvanlarının tamamen içgüdüsel olarak yaptığı bir şey. Ama insanlar farkında olmadan köpekleri evcilleştirerek ya da bu kurtları evcilleştirerek aslında hem kendilerine hizmet etmelerini hem de güvenliklerini sağlamalarını e, ortam hazırlamışlar. Natufyen dediğimiz yerleşim birimleri arkadaşlar belli bir topluluk özelliği gösterir. Köy altı yerleşmesi gibi düşünebilirsiniz. Tamamen bir köy yerleşmesi gibi değildir. Ama e, nasıl diyeyim size, iki yüz üç yüz kişilik yani klanların biraz daha büyüğü, birbirlerine daha çok e, şey yapan, sahip çıkan ve daha çok sosyalleşen insanların bir arada olduğu, yaşadığı e, Yerleşim birimlerine Natufyen adını veriyoruz. Mezolitik dönemde bu köy birimlerinde aynı zamanda ölü gömme hoker pozisyonunda dediğimiz, yani yüzü doğuya dönük cenin pozisyonunda insanların gömülmesi olayı, bu adamlar e, nasıl diyeyim, dedelerini tabiri caizse böyle üzerine böyle taşlar koyarak e, yaşadıkları odalara gömmeye başlamışlar. Yani dedesini gömüyor, böyle taşlarla <laughs> kapatıyor. Üzerine bir şilte koyuyor böyle. Şilte deriz bilir misiniz böyle işte yünden bilmem neden. Üzerine yatıyor. Kendisini kötü ruhlardan koruduğuna inanıyor. Atalar kültüne benzer. Orta Asya Türk devletlerindeki atalar kültürüne benzer bir aslında inanç sistemidir. Aynı zamanda bu hoker pozisyonuna gömmeleriyle bu adamların, yani bu ölülerin kendilerini koruduklarına inanıyorlar. Yani yavaş yavaş Mezolitik dönemde ahiret inancının da yerleştiğini e, yavaş yavaş görebiliyoruz arkadaşlar. İşte bu köy yerleşimleri içerisinde bu ahiret inancıyla zamanla bu e, ölü gömmelerine, onu ölüye eşyalarını da yanına koymaya başlayacaklar tabii ki. Ben bu dönemde, Mezolitik dönemde neyi bileceğim? Mikrolitleri bileceğim, Mezolitik döneme ait olduğunu. İlk kez Tacikistan bölgesindeki Kuldara'da olduğunu bileceğim. İlk hayvan evcilleştirilmesinin Natufyen köy yerleşimleri içerisinde Mezolitik döneme ait olduğunu bileceğim. İlk evcilleştirilen hayvanın köpek olduğunu bileceğim ve Natufyen e, köy yerleşimlerinde ahiret inancının başladığını, hoker pozisyonuyla gömülen insanların aynı zamanda kendi köy yerleşimleri içerisinde, evlerin içerisinde de olduğunu bileceğim. Geldim yeni taşa. Yani cilalı taş dönemine geldik arkadaşlar. Aslında insanın insan olduğu dönem böyle düşünebilirsiniz. İnsanın insan olduğu dönem Neolitik çağ. Yani cilalı taş dönemi olarak adlandırılabilir arkadaşlar. İnsanoğlunun ilk kez artık yaşam şekli değişiyor. Avcılık toplayıcılıktan, doğaya bağımlı bir şekilde yaşamaktan kurtulup doğaya yavaş yavaş hükmetmeye başladığı, tarımsal faaliyetlere geçtiği, köy yerleşimlerini mağaraların ve ağaç kovuklarının dışına taşıdığı, kendisine böyle evler e, yavaş yavaş inşa ettikleri, bununla beraber ahiret inancıyla, yani bir kendilerince Tanrı inancını geliştirmeye başladıkları, bu yüzden de tapınaklar inşa ettikleri, ağaç dallarından, kamışlardan yaşadıkları coğrafi bölgenin iklimine göre e, kendilerine ilk kez evler yaptıkları, nehir kenarlarına yerleşerek su e, sulama ihtiyaçlarını karşılayarak tarımla geçinmeye başladıkları, bu yüzden de yavaş yavaş insani özelliklerle ticaret bile yapmaya başladıkları dönem olarak adlandırabiliriz. Neolitik çağ dediğimiz, yani cilalı taş dönemi, artık insanların sadece taşları yontarak yaşadığı değil, aynı zamanda biraz daha insani bir boyutta, şehir kültürü değil ama bir alt, şehir kültürünün bir altını yaşamaya başladıkları, insanların yaşam şeklinin değiştiği dönem olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Ee, bununla beraber bu dönemin en önemli özellikleri yontma taşta bakın yiyecek ve içeceklerini saklamak için çanak çömleklerden faydalandığını görüyoruz. Bitki liflerinden elbiseler yaptıklarını görüyoruz. Şöyle ki daha önce bu adamlar çıplak mıydı? Hayır. Bu adamlar avcılık yaptıkları dönemde, yani daha önceki Kabataş, Mezolitik dönemlerinde öldürdükleri hayvanların kürkleriyle korunuyorlardı. Çünkü ne vardı? Çok yoğun bir kış ve buzul dönemi vardı. Şimdi iklim biraz daha ılımanlaşmaya başladı. Veya belki dört mevsim, belki iki mevsim görünmeye başladı. Bu yüzden de sıcak mevsimlerde kürk giyemeyeceklerine göre kendilerine bu kez ne yaptılar? Bitki liflerinden kıyafet yapmaya başladılar. Ateşi icat etmiş oldukları için Mezolitik dönemde, Orta Taş döneminde artık ateşten, ateşi kullanarak çanak çömleği pişirerek daha e, dayanıklı hale getirmeye başladılar. Bununla beraber sadece kendilerini korumak için evcilleştirdikleri köpek değil, aynı zamanda at, binek hayvanı olarak koyun, keçi, sığır gibi hayvanları da evcilleştirmeye, gerektiğinde onları yetiştirerek kesip yemeyi öğrendiler. Yani artık hayvanın peşinde koşmuyorlar. Var olan bir hayvanı büyütmeyi, beslemeyi, doğurtmayı belki de ve daha sonra kendileri yiyecek ihtiyaçlarını karşılamayı, tuzlamayı, e, bir nevi pastırma dediğimiz hani bu e, kuru et eski Türk geleneğinde çok büyük bir yer taşır. Orta Asya Türklerinde e, özellikle at eti arkadaşlar kurutularak e, uzun e, o Orta Asya yolculuklarında e, protein olarak özellikle kullanılır. Çünkü Türklerin hayatta kalma, yani Türklerin diyorum çünkü Orta Asya Türkleri de soğuk iklim insanı. Özellikle soğuk iklim insanlarının hayatta kalması için temel olarak e, tüketmesi gereken şey e, proteindir. E, bu sebeple arkadaşlar, e, mesela aranızda vejetaryen varsa üzgünüm. Yani et yiyenler ot yiyenlere her zaman hükmederler. Biz bunu Uygurlarda da mesela konuşacağız. Tabii ki bu dönemde henüz Türk ırkından, Türk halkından bahsetmiyoruz. Milattan önce sekiz bin beş yüzden, beş bin sekiz yüzden falan bahsediyoruz gördüğünüz gibi. Ama Türkler de zaten bir bin yıl sonra, bin bin beş yüz yıl sonra zaten var olacaklar. He, bununla beraber Sümerlerin de Ubek denilen kabilelerden göç alarak ilk kez atalarının da onlar olduklarını çok yakın bir tarihte ölen Muazzez İlmiye Çığ hocamızın da söylediği gibi olduklarını da söyleyebiliriz aslına bakarsanız. Burada artık insanlar cilalı taş döneminde biraz daha insan gibi yaşamaya ve üretici olmaya, kendi yaşam standartlarını bir nevi tabiri caizse kolaylaştırmaya başlamışlar. Bununla beraber e, inanç sistemleri daha da gelişmiş ve bu yüzden kendilerini az önce de söylediğim gibi bakın tapınaklar inşa etmişler.
Aynı zamanda takas usulüyle de ticaret yapmaya başlamışlar. Tabii ki takas usulüyle ticaret Anadolu uygarlıklarından Lidyalılarla Krezüs'ün para basmasına kadar devam edecek. Sonra diyecekler ki abi onu ver bunu ver gerek yok, ben sana <laughs> para vereyim konuyu kapatalım diyecekler. İşler biliyorsunuz ki değişecek. Ama o zamana kadar hep takas usulünden arkadaşlar bahsedeceğiz. Bununla beraber az önce söylediğim gibi figürinler, ikonalar, yani küçük heykeller. Yani adamlar cilalı taş döneminde sadece taşı yontup birini öldürmek, bir hayvanı öldürmek ya da kendilerini korumak için değil, aynı zamanda e, görsel olarak da, kadınların işi olabilir, görsel olarak da böyle e, figürler, ikonalar, e, işte böyle tapınmaları için, öncesinde belki de göz, sırf göz zevklerine hitap ettiği için yapmaya başlamışlar. Küçük el işçiliğinin geliştiğini görüyoruz yavaş yavaş. Bununla beraber ölülerini yaşadıkları evlerin tabanına gömmüşler. Aynen yine hoker pozisyonunda devam ediyor. Öldükten sonra yaşamın aynı zamanda e, ölülerin, onların, e, ölülerin ruhlarının onları koruduğuna olan inancın kanıtı arkadaşlar. Yine Neolitik döneme ait olan iki yerimiz var. Birisi Diyarbakır Çayönü, bilinen ilk köy yerleşkesi. E, bir de Konya Çatalhöyük var. O da tabii ki ilk şehir yerleşmesi. Demek ki daha gelişmiş olarak mutlaka aradaki farkı bileceğiz arkadaşlar Yontma Taş döneminde. Bundan başka bakın çanak çömlek yapımı da yine Neolitik çağı, yani Yontma Taş dönemini ikiye ayırmış aslına bakarsanız. Birisi çanak çömleksiz, diğeri çanak çömlekli dönem. Çanak çömleksiz dönem aslına bakarsanız biraz daha e, mezolitik dediğimiz orta taş dönemine biraz daha yakın bir dönem. Avcılık toplayıcılığın devam ettiği, insanoğlunun e, hay, şey, iklime e, ayak uydurmak zorunda kaldığı bir dönem. Ateşe insanın hükmetmesiyle birlikte bununla beraber toprak kaplara şekil verilmesi ve bunların pişirilmesi yöntemiyle daha e, nasıl diyelim dirençli, daha böyle hani kalın yapıda sahip olan bir de çanak çömlekli dönem var ki bariz bir şekilde pişirilmiş olan kaplardan bahsediyoruz arkadaşlar. Bununla beraber en önemli dönem tabii ki e, yani daha doğrusu en önemli özelliği bu dönemin tarımın gelişmesi. Özellikle e, bereketli hilal olarak adlandırdığımız Mezopotamya'da insanların e, tarımla geçinmeye başladığı dönem olarak da düşünebiliriz. Anadolu'da ise Urfa ve Diyarbakır'daki Karacadağ bölgesinin böyle bir özelliğe sahip olduğunu biliyoruz. Bununla beraber bakın gördüğünüz gibi notlarınızda da verdim. Bunlar bir tık ezber olabilir. Bakın tarım dünyanın başka yerlerinde, bakın Amerika'da ve Güneydoğu Asya'da birbirinden bağımsız. Filistin'de Jarikawa Jarma, Suriye'de Mureybet, Anadolu'da Çayönü, Diyarbakır. Bunu bil çocuğum, diğerlerini bilme.
E, Batman'da Hallan Çemi bil mutlaka, tamam mı? Yine Nevali Çori Urfa'da. Bunlar hep bizim ilk yerleşim ve aynı zamanda yani ilk insanın tarımla geçirdiği ve tahıl yaptığı dönem. Yine insanın ilk var olduğu Urfa'daki Göbeklitepe, milattan önceki on iki bin yıla ait. Bunlar hem yaşam e, oluşumları, birleşimleri oluşturmuşlar. Aynı zamanda bunların tapınaklarının da var olduğunu kabul ediyoruz. Bu dön-, burada, bu bölgede yine Neolitik köy yerleşimlerinin en önemlileri olmasıyla beraber Neolitik çağ üretici ekonomiye geçişin çağı. Niye? Az önce ne dedik biz? Çünkü takas usulü var, tarım var, değil mi? Çanak çömlek yapımı var ki bunu pişirerek daha böyle, e, nasıl diyelim, dayanıklı hale de getirdikleri bir dönem olarak adlandırabiliriz. Ö S Y M benim bana içeriğini sormaz ama Neolitik döneminin çanak çömlekli ve çanak çömleksiz olarak ayrıldığını mutlaka bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Yine bu M E P'ten aldığım bir, e, kronolojik, e, şey, nasıl diyelim, tarih cetveli. Bu tarih cetveline bakarsınız. Şu an için bizim için şey yapmıyor yani, e, biraz, e, nasıl anlatayım, ilk çağ uygarlıklarını anlatmadığım için bir şey yok. Burada bunu incelemenizi tavsiye ederim. Ezberlemenizi tavsiye etmem. İhtiyacımız yok. Ama M E P verdiği için verdim, tamam mı? Çünkü, e, ben notlarımı M E P, A, e, A Ö F kaynakları, aynı zamanda onun haricinde de özellikle bu, e, şeyden sonra, e, hepsinde göreceksiniz. Hep şey verdim notlarınızda. E, ne diyorduk? Dipnot verdim hepsinde. E, özellikle bu İnkılap tarihinde, Osmanlı tarihinde falan hep böyle, e, dipnotlarınızla hangi kaynaktan, kaçıncı sayfasından faydalandığımı vereceğim. Çünkü verdim. Çünkü, e, atandıktan sonra, çünkü atanacaksınız hiç şüphem yok. Atandıktan sonra bir şeye ihtiyacınız olduğunuzda, olduğunda bu notlardaki, e, şeylerden, kitaplardan aynı zamanda bibliografik olarak da faydalanmanızı istiyorum. E, çünkü öğretmenlik ve öğrencilik ömür boyu arkadaşlar, tamam mı? Bunlar size faydası olsun diye. M E P, A Ö F getir götürünüzü yapsın. Ben her zaman bunları ana kaynak olarak kullanmadım arkadaşlar. Benim için ana kaynaklar her zaman akademik kaynaklar oldu. Ama bunlar da bak M E P verdi, bak Ö F, A Ö F verdi. Sen okuma. Ben senin yerine okuyorum olduğunu bilin diye zaten özellikle size veriyorum, tamam mı? Evet, o zaman, e, şeyden devam ediyoruz biz. Nasıl diyoruz? Hmm, maden çağıyla devam ediyoruz. Maden çağımızın ilk dönemi tabii ki bakır dönemi arkadaşlar. Kalkolitik çağ olarak da bilinir. Taş devriyle bakır devrinin aslında birleşimi olarak da düşünülebilir arkadaşlar. Bakır madeni oldukça yumuşak. Bu yüzden en kolay şekilde hem tabiatta bulunması hem de işlenmesi çok kolay. Elinizde çok rahat bir şekilde bükebileceğiniz <laughs> tabiri caizse bir maden. Bu yüzden insanlar hem, e, heykellerde, figürinlerde bunları kullanmışlar. E, bununla beraber bazı silahların, aletlerin süslemelerinde kullanmışlar. Çünkü taş her zaman tabii ki bakırdan daha sert olmuş arkadaşlar.
Ama bakır madeninin kullanılması ateş ile madenin ilk kez buluşmasına ve şekillenmesine, bu da bir nevi nasıl diyeyim size, medeniyetin ilerlemesine ortam hazırlamış aslında. Burada Türkiye'de bakın Çorum'daki Alacahöyük, Denizli, Beyce Sultan ve Çanakkale, Kumtepe, Truva, Samsun, İkiztepe, Malatya, Aslantepe gibi yerleşim yerleri e, Anadolu'da Kalkolitik dönemi yani Bakır dönemini yaşamış olan yerleşim yerleri. Bununla beraber erken, orta ve son kalkolitik olmak üzere de üçe ayrılır ama Ö S Y M bana bu kadarını ayırmaz. Bu evreler Mezopotamya'da Halaf, Ubeyd ve Uruk kültürleri olarak gösterir kendisini. Özellikle Ubeyd kültürü Sümerlerin temellerini oluşturacak. Yine Ur, Uruk, Lagaş, Kiş, Nippur gibi şehir devletlerinden bahsedeceğiz. Yine bakın Uruk e, yine Sümer şehir devletlerinin temellerini oluşturacak Mezopotamya'da. O zaman biz diyeceğiz ki aslında Demir Devri'nde Sümer merkezi devleti kurulurken şehir devletlerinin kurulması Bakır Devri'nde gerçekleşmiştir diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bununla beraber bakın dünyadaki en zengin varlıklara sahip olan bölgenin tabii ki Mezopotamya olduğunu biliyoruz. Sümerler'de bunu size anlatacağım. Yine burada sulu tarımla birlikte Sümerler'de arkadaşlar ekonominin tarıma dayanmasıyla birlikte tapınak ekonomisi, daha doğrusu e, Sümerler'de size tapınak sosyalizminden bahsedeceğim. Tapınak sosyalizmiyle, bu niye durmadı? Hı. Aa. Hı, tamam. Tapınak sosyalizminde e, işte yine Sümerler'de insanlar ekip biçtikleri tahılı toplayacaklar ve hepsini e, Sümer rahiplerine teslim edecekler. Onlar da zigurat adı verilen tapınakların e, tahıl ambar kısmına bunları toplayıp halka ihtiyacı kadar tahıl verecekler. Geriye kalan ise devlete kaydolmaya başlayacak. Çivi yazısının kayda başlaması, çivi yazısının kullanılmaya başlaması da tapınak sosyalizmiyle gerçekleşecek arkadaşlar. Tapınak ekonomisi dediğimiz dönemde, dönemin başlangıcı da aslında Bakır dönemine, Kalkolitik döneme aslında denk gelir diye düşünebiliriz. Sonra ardından Tunç Çağı gelmekte. Tunç Çağı'nda ise bakın artık bakır ile insanlar kalayı buluyorlar. Bakırla kalayı eritip birleştiriyorlar ve daha sert bir yapıya sahip olan tuncu elde ediyorlar. Günümüzde tunç heykeller okullardaki Atatürk heykellerinde falan görebilirsiniz. İnsanlar e, özellikle bunu kullanmaya başlıyorlar ama kalay zehirleyici bir maddedir. Bu yüzden özellikle yiyecek içecek kaplarının e, bakır ve yani kalayın karışımıyla tuncun elde edilmesiyle zehirlenmeye de aslında başlamışlar. O yüzden de kendilerince kalayın düz şeyini arttırarak, oranını arttırarak kendi can güvenliklerini sağlamışlar ama <laughs> biraz da zor olmuş diyebiliriz aslına bakarsanız. Bu dönemde Sümerlerin, Akatların ve Hitit devletlerinin, Anadolu'da da Hitit devletlerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Ee, yine Yazının bulunmasıyla üç bin iki yüz elli yılında tarih çağlarının başlaması. Sümerler çivi yazısını bulmuşlar. Az önce söylediğim gibi tapınak sosyalizmiyle e, bu e, tahılları kaydetmek adına arkadaşlar. Sümerler çivi yazısını aynı zamanda bulmuşlar. Ee, Anadolu'da ise Ankara'daki Ahlatlı Belde, Kültepe'de, Kayseri Kültepe'de özellikle Hititlere ait olan biliyorsunuz yazılı dönemi, yazılı çağları görüyoruz. Bununla beraber bu dönemde yine Tunç çağında megaron tipi evleri görüyoruz. Bu evler iki odadan oluşan ve yırtıcı hayvanlardan kendisini korumaya çalışan, genellikle, tamamı değil ama genellikle çatıdan girilen, yani üstten kapısı olan e, ve böyle şöyle tık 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 diziliyor böyle bir yuvarlak, yani bir şehir meydanı ortalarını oluşturan ev tiplerine megaron tipi evler diyoruz. İlk kez nerede? Tunç çağında kendisini göstermiş arkadaşlar. Bununla beraber Anadolu'daki uygarlıkların, özellikle Asurların Anadolu'ya yazıyı taşıdığını, e, Kayseri Kültepe tabletlerinde de gördüğümüz gibi aynı zamanda Asurların ticareti geliştirdiğini ve Mezopotamya uygarlıklarından aldıkları e, yazıyı ve e, bazı medeni özellikleri Anadolu'ya taşıdıklarını görüyoruz. Anadolu'da Asurların Karum adı verilen mesela e, ticari kolonilerini, ilk kara kolonilerinden bahsedeceğiz. Bunları konuşacağız. Bununla beraber arkadaşlar Asurlarla Anadolu'la Anadolu arası, yani Asur Anadolu, yani Asurlar Mezopotamya uygarlığı biliyorsunuz. Anadolu arasındaki ticaretle birlikte e, bu kalay, yani Anadolu'ya kalayın getirilmesi, yani madenin taşınması, bununla beraber Anadolu'dan dokuma ürünlerinin alınması, Anadolu'dan bakırın getirilmesi, altın ve değerli eşyaların getirilmesi, Hititlerdeki süs eşyalarının işte güneş kursları gibi, ondan sonra konuşacağız biliyorsunuz bu Eti uygarlığının şekilleri falan var ya, figürleri, figürinleri. Bunların hepsinin oluşması Hititlerden yine e, Mezopotamya uygarlıklarına taşınmış arkadaşlar. Ama Anadolu'nun şüphesiz ki en önemli etki, etkinlikleri olmuşlar. Hititler'de konuşacağız. Bunlar e, Adnan Menderes döneminde gizli gizli Amerika'ya satılacak arkadaşlar. Bu e, Hititlere ait olan tarihi e, şeyler. Ne onun adı? Tarihi. Ne diyorduk biz onu be? Tarihi neler? Tarihi değerlerimiz, tarihi figürlerimiz, neyimiz? Tarihi eserlerimiz. Heh, kendi kendime buldum. Tarihi eserlerimiz. Bunlar Adnan Menderes döneminde Amerika'ya satılıyor. Sonra arkadaşlar e, Menderes döneminden sonra para verip e, tekrar satın alıp geri alacağız. E, bizim ülkemize aittir, bizim eski tarihimize aittir diye tekrar kendi paramızla kendi tarihi eserlerimizi maalesef ki geri almak zorunda kalacağız. Evet.